Merhaba arkadaşlar. Bugün hukuk fakültesi tercih edecek arkadaşlarımıza bilgilendirme amacıyla bir video çekeceğiz. İsmim Ali, soyadım Kaya. iki bin on dokuz yılında Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi, eski adıyla Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. Bu yılda mezun oldum. Şimdi önümde birkaç soru var. Bu soruları yanıtlayarak sizin tercih sürecinizde sizlere yardımcı olmak istiyorum. Fakültemiz geçen yıl on bin yüz doksan iki sıralamayla kapatmıştır. Bu her sene değişen bir durumdur tabii ki. Bu değişimde de kendi öngörümde ise A Y T matematiğin zorluğu. Avukatların ortalama ma- maaşları çok değişiklik gösteriyor. Ama genellikle ilk yılında avukatlar asgari ücrete yakın bir fiyatta şu anda çalışmaktadırlar. Hakim savcılık düşünen arkadaşlarımız için ortalama bir memur maaşının birazcık üstünde denilebilir ama bu çok yüksekte değil. Hazırlık olan fakültelerde süre beş yıl, hazırlık olmayan benim okuduğum da fakülte bu şekilde dört yıl. Öğrenimi tamamladıktan sonra avukat olmak isteyen arkadaşlarımız bir yıl staj yapma zorunluluğu bulunmaktadır. Bu sürecin ardından avukatlık ruhsatlarını alabileceklerdir. Hakim savcı olmak isteyen arkadaşlarımız da bu stajın tamamlanıp tamamlanmasının bir önemi yoktur. Arkadaşlar, fakültemizin büyük bir çoğunluğu avukat, hakim, savcı olmaktadır. Hakim savcılık için yazılı sınavın ardından mülakatın da başarıyla tamamlanması gerekmektedir. Mesleğimizin birçok avantajı bulunmaktadır. Birincisi, iş imkanı bir hayli fazladır diğer fakültelere oranla. İkincisi, toplumda en azından şu anda da birazcık da olsa saygı görülen bir meslek grubuna aitiz. Onun dışında dezavantajlarını sayacak olursak, hakim savcılık için birçok aşamadan geçip bunun karşılığında da maalesef yeteri miktarda maaş alınmıyor ve çalışma koşulları hakim savcı adaylık sürecinin tamamlanmasının ardından bir hayli fazla oluyor şu anda hakimlerin. Bunun karşılığında maalesef ücretlerini iyi alamıyorlar. Avukatlar için gelecek olursak arkadaşlar, maalesef yani araştır, ufak bir sizin de araştırmanın sonucunda şu anda avukatların asgari ücretlere çalıştığını göreceksinizdir. Maalesef bu durum böyle. Yani bu durumun da en büyük kaynaklarından, sebeplerinden biri de şöyle. Çok fazla hukuk fakültesi açıldı ve bunun sonucunda çok fazla avukat oldu. Ama tabii ki kendinize bu alanda inanıyorsanız ve kendi çevrenizde size iş getirebilecek imkanlar doğuyorsa tabii ki avukat olunabilir. Ama avukatlığın ilk yılları maalesef ki bir hayli ekonomik olarak zor geçecek. Özel sektör düşünmeyen avukatlar için K P S S'ye girip kurum avukatlığı bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Ama K P S S'den doksan civarında bir puan alınması gerekiyor. Bu bölümü tercih yapacak arkadaşlara birkaç öneride bulunacağım.
Öncelikle arkadaşlar bu tercihi yaparken hukuk fakültesi biraz toplum önünde iyi bir itibara sahip. Bu itibardan ya da aile baskısından dolayı bu fakülteyi tercih etmenizi hiçbir şekilde önermiyorum. Çünkü fakültenin zorluğu bir yana, fakülte sonrasında da eğer kendinizi bu meslekte görmezseniz, sırf aileniz istedi diye bu fakülteye gelirseniz ya da toplumda iyi bir itibarı var diye gelirseniz hayal kırıklığına uğrayacaksınızdır. Bu nedenle iyi düşünüp kendinizi nerede görüyorsanız sadece kendi düşüncenizle hareket etmenizi tavsiye ederim. Çünkü başkası sizin içinizi bilmez, başkası sizin karakterinizi sizden iyi bilmez. Bu nedenle kendinizi nerede görmek istiyorsanız orayı tercih edin. Gerek hukuk fakültesi olsun, gerek diğer fakülteler olsun. Aslında maalesef toplum bize bazı şeyleri dayatıyor. Bunlara karşı gelin ve kendinizi nerede mutlu edecekseniz orayı tercih etmelisiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.